Arkadaşlar merhaba. Yine bir rika okuma dersinde birlikteyiz. Aynı tür, aynı konu tarzı belgeleri okuduğumuzda terminolojiye hakim oluyoruz. Okumamız daha kolay oluyor. O yüzden bir müddet daha elimizdeki bu rika belgelerden faydalanacağız. Genelde Maraş'ın kurtuluşu idi. Bakın şu kısım Baba Ali. Şurası Hariciye Nezareti, Tercüme Odası. Evet, burayı hızla geçiyoruz. Görüyorsunuz şurada adet yazılı arkadaşlar. Bakın. Adet. Adedi neymiş bunun? yüz seksen üç seksen sekiz, yani şuraya bir nokta koyarsak on sekiz bin üç yüz seksen sekiz ve üç yüz altmış üç. Hemen yan tarafta yazının nereye gittiği yazılı, adresi yazılı. Hemen orayı okuyalım. Bakın Fransa Fevkalade Komiserliğinden. Daha önce de bu Fransa Fevkalade Komiserliğinden gelen bir yazıyı okumuştuk. Fransa Fevkalade Komiserliğinden varit olan. Ne demek varit olan? Varit bakın olan. Varit olan gelen demek. Demek ki Fransa Fevkalade Komiserliğinden gelen bir yazı var. Bu yazı varit olan bir Temmuz şu kısım sene bin dokuz yüz yirmi tarihli. Demek ki bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi tarihli ve iki yüz on sekize iki numaralı galiba. Evet, numarolu takririn tercümesidir. Demek ki bu Fransa e, Fevkalade Komiserliğinden gelen raporun tercümesi. Cevap falan değil. Bunu Fransızlar yazmış yani. Ne diyorlar? Esnai harpte. Ne demek arkadaşlar? Hani belgeyi okumak kadar belgeyi anlamak da önemli. <clears throat> Hani belgenin yazı fontuna alışıp onu okuduk ama eğer biz bunun anlamını bilmez isek bunu okumamızın da bir kıymeti harbiyesi yok. O yüzden e, anlamını da arkadaşlar bunun ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Ne diyor? Esnai harpte, yani harp sırasında e, mevcud olup, ne olup? Mevcut. Gördüğünüz gibi olup Esnai harpte mevcut olup tatil ve vazife etmiş olan, değil mi arkadaşlar? Bakın, tatil, vaz, tatil vazife etmiş olan, tatil ve vazife değil. O halde ne diyoruz? Tatil vazife etmiş olan. Ne diyormuşuz? Tatili vazife etmiş olan. Evet. Tatili vazife etmiş olan. İkisini bir yazalım burada. Etmiş olan. Tatili vazife etmiş olan. Tabi bunu döndürünce yazının e, üzerindeki yazılarda ne oluyor arkadaşlar? Yerleri e, kayıyor. Bunun da altını çizelim. Tatili vazife etmiş olan, harbiye etmiş olan tekalifi, bakın tekalif tekliflerin çoğuludur. Yani teklif değil. Tekalifi Harbiye Komisyonu'nun, demek ki tatili vazife etmiş olan Tekalifi Harbiye Komisyonu'nun tekrar teşkiline dair ahiran Maliye Nezareti, yani bildiğimiz Maliye Nezareti, Maliye Nezareti Celilesi tarafından Adana Valisine talimat verilmiştir. Ne olmuş arkadaşlar? Baştan alırsak Celilesi tarafından, ne Celilesi? Maliye Nezareti Celilesi tarafından Adana Valisine talimat verilmiştir. Evet. Demek ki Adana Valisine ne verilmiş? Talimat verilmiş. Şu Celilesi buranın tarafından buranın, Adana buranın, valisine buranın, talimat buranın verilmiştir buranın. Evet. Verilmiştir. Devam edelim arkadaşlar. Kilikya. Kilikya biliyorsunuz Çukurova'nın diğer ismi, Ermeniler zamanında kullanılan ismi. Kilikya Murakabe-i İdariye Memuru, mezkur komisyonu teşkil eden heyet meyanında bilhassa, özellikle, bilhassa ne demek arkadaşlar? Özellikle demek. Demek ki biz ne yapmıyoruz? Sadece yazıyı okuyup geçmiyoruz. Aynı zamanda yazıyı anlamaya da başlıyoruz. Bilhassa Harpten en ziyade müteessir olduğu nakabil, nakabili itiraz olan, yani kesinlikle harpten, savaştan en çok zarar gören ve itirazı mümkün olmayan şey, diyorlar ki Fransızlar, Hristiyan unsuruna mensup hiç kimse bulunmamasından azasının bir taraflığına. Bir taraf ne demek arkadaşlar? Tarafsızlık demek. Azasının bir taraflığına. Beytaraf ya da bir taraf. Bakın azasının bir taraflığına. Bi biliyorsunuz Farsça olumsuzluk ekidir. Bakın şöyle gösterelim şuradan. Olmadı buradan. Şuradan keselim bakın. Evet, bi bakın şurası. Bi orası. Şu kısım bi, şu kısımda taraflığına, bir taraflığına yani tarafsızlığına anlamında. Bir taraflığına dair olan teminatın kifayetsizliğine mebni ifayı vazife eylemesine Hristiyanların sanırım mümanaat etmeyi mümanaat etmeyi vazifeden at eylemiştir. Suriye'deki Fransa, Suriye'de ne varmış arkadaşlar? Fransa fevkalade, bakın yine geldi, fevkalade komiseri tarafıma işar eylediği anifül beyan, yani beyan edildiği gibi, daha önce anlatıldığı gibi anifül beyan malumatın hükümeti seniyeye bildirilmesini ve mezkur komisyonun, ne komisyonuydu arkadaşlar? Fevkalade komisyonu. Ve mezkur komisyonun ati zikr, ati zikr yani aşağıda zikredileceği gibi esasat dairesinde tekrar tesisi hususunun teklif olunmasını, evet Fransızlar yine bir komisyon kuralım diyorlar, teklif olunmasını rica eylemektedir. Kim rica ediyor? Suriye'deki işgalci bir Fransız. Vali, defterdar, Adana Belediye Reisi, Eşraf-ı İslamiye'den, yani o Adana'daki o bölgedeki şerefli ileri gelenlerden, Eşraf-ı İslamiye'den iki zat, bir Ermeni, bir Katolik, bir Rum ve bir Suriyeli ve bir Suriyeli ne? Keldani olmak üzere muteberanı, itibar gören yani, muteberanı Hristiyaniye'den de dört zat, Müslümanlardan iki, <coughs> Hristiyanlardan dört. General Goro, değil mi? Şurası bu. General Goro, iş bu sureti hal ve faslın, sureti hal ve fasl, sureti, bakın şurası sureti. Tabi şurada bu yok. Evet böyle. Sureti hal ve faslın muvafıkı adl, yani adalete uygun demek arkadaşlar. Muvafıkı adl. Muvafıkı adl ve hakkaniyet. Bakın muvafıkı adl ve muvafıkı hakkaniyet olmasına mebni efkar-ı umumiyeyi, yani genel düşünüş, genel görüş, efkar-ı umumiye. Efkar-ı umumiyeyi tanzime medar olacağı cezm ve itina, cezm ve itina, itinadandır. Ben burayı böyle okudum. Bilmiyorum, farklı okuyan varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilir. Keyfiyetin zatı sami fehimanelerince de, ne kadar uzun bir tamlama arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Keyfiyetin, bakın tamlama bir, keyfiyetin zatı sami fehimaneleri. Gördüğünüz gibi tamlama ne kadar uzun arkadaşlar. Keyfiyetin zatı sami fehimanelerince de mazharı tasvip olacağı, yani kabul edileceği ve maliye nezareti celilesi tarafından, maliye nezareti celilesi tarafından Adana, ve Maliye Nezareti Celilesi tarafından Adana valisine bu babda evamiri mukteziye İğta kılınacağı, İğta derken T harfinin yazımına dikkat ediyoruz. İğta kılınacağı ümidindeyim. Evet, devam edelim. Bitti zaten arkadaşlar. Beyanı hal, beyanı hali arz müteessir ihtiramkariye. Bakın, beyanı hal arzı müteessiri ihtiramkâraniye zeria ittihaz kılındı. Evet arkadaşlar, güzel bir rika yazı okuduk. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.